1.4 motor ama 140 beygirlik ve 200 Nm tork üretebiliyor bu motor. Yani bu
Almışım. İyi ki turbo motor almışım hissettiriyor. Bundan önce 1.6 turbosuz bir Opel vardı bizde. Onda bu hissiyatı yaşayamıyorduk. Sollamaya geçtiğimiz zaman bizi üzüyordu. Ama bu 1.4 turbo gerçekten hakkını veriyor yani.
yani arabasını severek binenlerden bir tanesi dayın.
Kesinlikle.
Onu görüyoruz. Ben
Yolculuk yapmaya çalışıyorum.
130 da pek iyi değil ama olsun. Arada olur. <laughs> Arkadaşlar merhaba.
Herkese merhabalar.
Otobilgi'ye hoş geldiniz. Yeni bir inceleme ve testle karşınızdayım. Bu arada Ensar sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun. İkinci testte tekrar beraberiz uzun bir aradan sonra.
Bayağıdır ara verdik. Aslında niyetimiz bu kadar ara vermek değildi de malum bu salgın olayından dolayı çekimlere ara vermiştik. Miş gibi yapmadık açıkçası biz. Yani gerçekten bu süreçte evlerimizde durmamız gerektiğini izleyicilerimizle, arkadaşlarımızla paylaşmak için evde durduk. Hiçbir yere çıkmadık. İşte şu şimdi kontrollü sosyal yaşama geçtikten itibaren yavaş yavaş başladık, çekiyoruz. Bugün bir Opel'le beraberiz. Araç 2019 model, 1.4 turbo 140 beygirlik benzinli motor sahibi, sport donanımlı bir araç. Baya baya dolu bir araç. Zaman zaman da kullanıyorsun aracı.
Evet, yani uzun yolda da kullandık, kısa yolda da kullandık. Gerçekten farklı hissiyatları olan bir araç, bahsedeceğiz birazdan. Turbo motor olması, ondan sonra donanımlı olması bizi gerçekten çok farklı hissettiriyor.
Donanım olarak arkadaşlar kabaca söyleyecek olursak araçta gündüz farları var. LED değil ama gündüz farları var. İşte sis farları bulunuyor. Yan aynalar elektrikli, katlanabiliyor. Kapı kolları gövde rengi tabii ki. Çelik jantlar mevcut vesaire vesaire. Dışında bu şekilde donanımlar var. Bununla birlikte beğenmediğim bir şey burada hemen söylemek istiyorum. Başlamışken böyle sıcağı sıcağına beğenmediklerimizi sıralayalım. Benim bu araçlarda arkadaşlar Opel'in yaptığı ve beğenmediğim bir şey bu sinyallerin şurada olması. Bu açıkçası arkadaki arabayla mesafeniz varsa bir sorun olmuyor. Görüyorsunuz sonuçta bu ışık yanıyor ama öndeki arabaya yakınsa bu araç, öndeki araba verdiği sinyali çoğu zaman görmüyor. Maalesef göremiyor. Hele özellikle şehir içerisinde kullanımlarda bence bu bir sorun. Bu sorunu söyledikten sonra yavaş yavaş aracın içerisine geçelim.
Evet.
Hem sürüşümüze, sohbetimize, muhabbetimize aracın içerisine devam ederken diğer teknik detayları da paylaşırız.
Hadi o zaman bakalım.
Hadi.
Evet, emniyet kemerlerimizi taktık. Aracımızı çalıştırdık. Yavaş yavaş yola çıkacağız. Emniyet kemerlerimizi takmadan lütfen yolculuğa çıkmayalım arkadaşlar. Özellikle söylüyoruz. Bu arada anahtarı memlekette unutulmuş aracın anahtarını gösteremedim. Ama bu araçtan daha önce de çekmiştik dizelini. Onun anahtarıyla birebir aynı anahtarı. Merak edenler varsa dizelinden en başta göstermiştik dizelinde anahtarı. O dizelinden bakabilirsiniz anahtarına. Daha kolay olur. Hem en azından bulmak açısından diyeyim. Dediğim gibi eğer olsaydı bununkini de gösterirdik ama memlekette unutulduğu için maalesef gösteremedik. Yavaş yavaş başlayalım araçla.
Evet.
Ben özellikle birkaç teknik bilgiyi paylaşayım. Sonra senin fikirlerini almak istiyorum. Şimdi bu araç 4.65 gibi bir uzunluğa sahip. İşte 1.80 gibi genişliğe, 1.50 diyebileceğimizde bir yüksekliğe sahip bu civarda veriler. Kilogram olarak da ruhsatta yazan net kilogramı 1545 kilogram. Bu verilerle birlikte ne hissettiriyor? İç hacim noktasında herhangi bir rahatsızlık veriyor mu? Senin düşüncen nedir?
Yani 5 kişilik bir araç olarak geçiyor bu. Fakat 5 kişi oturduğunuz zaman arka kısımda biraz sıkışıklık olabiliyor gerçekten.
Şaft yüksekliği var. Neredeyse 20 santim kadar bir yükseklik var arkada, şaft yüksekliği.
Evet, yani biz bununla uzun yolculuk yaptık. Bundan bahsedeceğim daha ama madem yeri geldi söyleyeyim. Arkada 3 kişi oturdu. Cidden bunaldı. Yani arkadaki 3. kişi buradan başını uzatarak rahat edebildi. Arkaya yaslandığı zaman bir de kalıplıysak bizim gibi böyle bir sıkışıklık oluyor.
Sıkışıklık oluyor.
Ha, önde bu problem yok. Önü gayet rahat. Konsolu sen de hissiyatını aktaracaksın zaten. Konsol insanı daha rahat hissettiriyor, geniş hissettiriyor. Bu yanlardaki eli koyma yerleri, cam kenarındaki bu geniş alan ferah hissettiriyor. Bu konuda ön tarafta sıkıntı yok ama arka tarafta 3 kişi olduğu zaman bir sıkıntı olabilir yani.
Şimdi C segmenti sedanlarda bu olay zaten var.
Hı.
Yani tamam 5 kişilik ama 5 kişi çok rahat edemezsin. 4 kişi rahat yolculuk yaparsın. Konsol falan demişken ben de değineyim. Konsol falan güzel. Yani hakim olabileceğim bir konsol var burada.
Hı hı.
Her şey burada ortada. Başka herhangi bir yere bir şey koymamış. Dörtlü flaşörlerin vesaire yeri falan güzel. Kontrol panelin burada. Her şeyi kontrol edebiliyorsun. Konsol demişken şoför mahallinden de bahsedeyim. Direksiyonumuz da bayağı dolu bir direksiyon.
Evet.
Tabii sport olduğu için araç. Bir de bunun bir üstleri var herhalde.
Bunun bir üstü Sport Elegance diye geçiyor. Bir üstleri daha var.
O bundan bir tık daha dolu ama bu da bayağı dolu bir araç. Mesela direksiyonumuzun üzerinde hız sabitleyici var.
Bir tık daha.
Bu tarafa geldiğimizde burada medyayı kontrol ettiğimiz ses açma kapama, işte bas konuş tuşumuz var. Kanal değiştirme vesaire tuşlarımız var. Bu noktada güzel. Aynı zamanda direksiyonumuzda derinlik ve yükseklik ayarları da var. Yani fonksiyonel bir direksiyon. O noktada konforunu gösteriyor Alman'ın. Yani doluluk noktasında dolu olması, hissiyat noktasında ben Almanım, Alman konforu var dedirtiyor. Bu güzel açıkçası. Bununla birlikte Hemen şu mevzuya da girmek istiyorum. Tabii bu tür araçlarda akla gelen sorulardan bir tanesi de çekiş noktasında tatmin eder mi etmez mi? 1.4 motor ama 140 beygirlik ve 200 Nm tork üretebiliyor bu motor. Yani bu gerçekten 1.4 litrelik benzinli bir araç için çok güzel bir değer, çok güzel bir veri. Zaten bunu da araç hissettiriyor. Birazdan yol müsait olunca hafiften de bir gazlama yaparız. Aracın çekişini de gidişini de gösteririz. Ama yani çekişle gidişle alakalı kesinlikle sorun yaşatacak bir araç değil. Peki böyle uzun yola gittiğin zaman hani hızlandığında işte 110-120'ler vesaire civarında ses olarak dışarıdan ses alma durumu nedir? Rahatsız edici bir ses var mı? Motor sesi gelmez benzinli olduğu için de.
Yani kesinlikle bu dediğin süratler, daha doğrusu otobanın olması gereken hız süratlerinde bu araç o kadar bir ses yapmıyor. Zaten 6 ileri olmasının da etkisi var. 120-130 bandında otobanda gayet rahat bir şekilde, sessiz bir şekilde ilerliyor araç.
Yani 6 ileri olmasından kastın şuydu değil mi? 5. viteste yüksek devirde kullanacağına 6. viteste daha düşük devirde kullanıyorsun.
Kesinlikle. Bu da zaten hem ses noktasında hem aracın yorulması noktasında hem yakıt noktasında çok büyük avantaj sağlıyor. Uzun yolda özellikle dediğin gibi sesi o kadar içeriye vermiyor. Turbolu motor olması sollamalarda vesairelerde çok insanı mutlu ediyor yani. Hani güzel bir araba almışım, iyi ki turbo motor almışım hissettiriyor.
Atikliği değil mi?
Bundan önce 1.6 turbosuz bir Opel vardı bizde. Onda bu hissiyatı yaşayamıyorduk. Sollamaya geçtiğimiz zaman bizi üzüyordu. Ama bu 1.4 turbo gerçekten hakkını veriyor yani.
Yani şimdi dayım bunu sıfır aldı değil mi?
Tabii tabii.
Sıfır aldı 2019'da.
Hı hı.
Şu anda araç 25.000 kilometrede arkadaşlar. Yani az binmiş. Zaten kilometrenin çoğunda uzun yolda yaptılar.
Düzce Urfa, Şanlıurfa arasında oldu.
Buradan da hakikaten dayını da tebrik ediyorum tekraren. Çok muazzam temiz bir araç binmiş. Dışını biz biraz kirlenmişti, yıkadık arkadaşlar elimizden geldiğince ama içi falan da muazzam temiz. Yani arabasını severek binenlerden bir tanesi dayın.
Kesinlikle.
Onu görüyoruz. Ben zaten şahsen de tanıyorum. Ama dediğim gibi yani araba binmek noktasında tebrik sunduğum insanlardan bir tanesi. Hasılı temiz de bir araç. O yüzden hissiyatlar da daha doğal, daha yeni. Herhangi bir arıza yok, eskime durumu yok. Yeni kondisyonda duruyor.
Kesinlikle.
Kondisyon güzel. O sebeple hissiyatı bize gösteriyor diyebilirim. Bununla birlikte gazlamadan önce aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Tabii ki hani Alman olmasının da verdiği bir etki bu. Aracın dört tekerinde de diskler mevcut. Frenlerle alakalı herhangi bir sorun, herhangi bir sıkıntı ben yaşanacağını düşünmüyorum.
Yok gayet işte bu uzun yolda bir olayla karşılaştık. Önümüze bir araç atladı. Refleksleri, kendini tutması aracın, dediğin gibi fren sistemi gerçekten Hani turbo bir araç hızlanabiliyor çok rahat ve çok rahat yavaşlayabiliyor. Bunu da bize hissettiriyor.
Ya bak şöyle bir şey var. Bu neden biliyor musun kardeş? Şimdi bu araç 1545 kilo.
Evet.
Yani bu demek oluyor ki neredeyse D segmenti bir sedan ağırlığında.
Kesinlikle.
Yani C segmenti ama D segmenti sedan ağırlığında olduğu için ne oluyor? Bu hissiyat olarak yol tutuş, yoldaki o oturaklılık hissiyatı daha yüksek bir seviyede oluyor.
Hı hı.
Bu da tabii ki sürücü için bir avantaj.
Çok büyük bir avantaj gerçekten. Bu arada yine uzun yoldan bahsetmişken biraz ne yaktığını da söyleyeyim. Yani tam teknik bilgi olarak söyleyemem ama tecrübemi aktarayım.
Buyur. Ya zaten biz açıkçası öyle çok teknik bilgilere takılmıyoruz.
<laughs>
Hatta aracın kullanıcısı yanımızda olduğunda hiç teknik bilgi muhabbetine girmemeye de çalışıyoruz. Ne yakıyor diyoruz, ne yakıyorsa ortaya çıkıyor.
Yani biz bunu benzinde de kullandık. Urfa'ya benzinle de gittik. Dayım tek tüp taktırıp geldi oradan. Gerçekten ciddi manada bir yakıt tasarrufu oldu. Buradan yaklaşık 1100 kilometre gittik biz. 1100 kilometrede 500-550 civarında bir yakıt yaktı.
Evet.
Tüpte ise bu 300'e kadar, 320-330'a kadar düştü.
Çok güzel.
%30, %40 bir düşüş yaşandı. Tabii bu hızınızla da alakalı. Biz genelde dediğim gibi 120-130 bandında kullanıyoruz. İhlal yapmamaya hem de güvenli bir şekilde yolculuk yapmaya çalışıyoruz.
130 da pek iyi değil ama olsun, arada olur.
<laughs> Yani bu civarlarda bir yakıt sarf ediyor. Benzin ve tüpteki çekişinde çok bir farklılık göremiyoruz. Kaliteli bir tüp markası kullandığımız takdirde hemen hemen çekişi aynı oluyor.
Yani yeni nesil zaten tüplerde bu olmuyor, sorun olmuyor.
Bir Hı hı.
Yani eskiden tüplü arabada tüpü aldığında aa, çekişi düştü diyordun. Ama şimdi yeni araçlarda yeni nesil tüpler kullanıldığı için bunu diyemiyorsun.
Hı hı.
Çünkü neredeyse birebir aynı performansı alabiliyor araçlar. Yani tamam, ister istemez ufak bir fark oluyor ama neredeyse birebir benzinde aldığı performansın aynısını alıyor desek yeridir. Şurada hafif sağa geçeceğim. Biraz yavaşlayacağım. Ufaktan bir gazlama yapmak istiyorum. Sıfırdan gazlamayacağız ama yavaşlayıp bir gazlama yapmak istiyorum. Şöyle aracımı düşüreyim 4'e. Normalde mesela benzinli araçlar dizel araçlara nazaran daha yüksek devirlerde kullanılırlar.
Evet.
Çünkü torku daha yüksek devirde alabilirsin. Ama benzinli olmasına rağmen böyle bir nevi dizel araç, tabii turbonun da etkisiyle birlikte dizel araç vari bir hava var. Ne yapıyorsun? Çok yüksek devirlerde kullanmana gerek kalmıyor. Şurada biraz daha yavaşlayacağım. Şöyle 3. vitese attım aracımı. 50 kilometrelere düştü hızım. Şu an 50 kilometre. Bir gazlayacağım.
Gazı kökledim. Tabi dizel gibi birden tork yok ama sonradan açılıyor. 3500'de bir vites attım. 80-90 oldu hızım şu an. 3000 devirde 5 yaptım. Şu an 100 kilometreyi geçti, 110 oldu. Şu an 3000 devire yaklaştı. Bir vites daha attım. Yani eğer istersem daha yüksek viteste, daha iyi performansta da vites atabilirim. Onda da bir sorun yok ama çekiş noktasında rahatsız edici bir şey yok. Bagajı doldurursunuz. Bu arada bagaj demişken 460 litrelik bir bagaj kapasitesi var arkadaşlar. Yani rahatlıkla bir aile iki bavulu bir bebek arabasını koyar. Bu şekilde yolculuk yapabilir. Stepnenin yerinde de şu an tüp var. Oraya tüp simit olarak koydurulmuş. Tabi stepne kaldırıldığı için araçtan aynı zamanda araca bir tamir kiti alınmış. Tamir kitiyle idare ediliyor. Aslında açıkçası eğer imkan varsa bagajın tamamını kullanmıyorsanız benim tavsiyem şudur. Stepnenin yerine tüpü koyduğunuzda stepnenizi bagajınızda bulundurun. Çünkü tamir kiti zaman zaman iş görse de lastik fazlaca yarıldığında tamir etme işine yarayamıyor maalesef.
Evet.
O sebeple çekici vesaire çağırmanız gerekebiliyor. Bunu da burada dipnot olarak söylemiş olayım. Onun haricinde şunu sorayım sana. Araçta güvenlik olarak, hissiyat olarak herhangi rahatsız eden bir şey var mı seni?
Yani doğrusunu söylemek gerekirse hiç yok. Yani dediğim gibi bir kazalı bir olaya da rastladık biz. Az kalsın kaza yapıyorduk. Oradaki tepkileri aracın, kendini savurmaması vesairesi bizi çok güvenli hissettirdi.
6 tane airbag var bu arada araçta.
6 airbag var, evet. Bu zaten güvenli hissettiriyor. Ama dediğim gibi yani bize böyle doğrusunu söylemek gerekirse bir olumsuz bir şey hissettirmedi hiçbir zaman araç.
Ben rahatsız olduğum bir şey söyleyeyim. Benim huyumdur, sevmem.
Evet.
Birincisi camlarının dar olması. Ben sevmiyorum bunu.
Evet.
Bu Astra'larda biraz bu şekilde camlar dar. Başta da söylediğim gibi iki tane daha çektik bunlardan. İkisi de dizeldi. Model farkı var tabii ki aralarında. Bunun modellerine yakın bir dizel de çekmiştik. O araçta da büyük ihtimalle söylemişimdir. Yani ben bunların camlarının dar olmasını sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Ama o camların yanı sıra bulduğum en büyük eksiği söyleyeyim. Bizi biliyorsun. Biz Otobilgi olarak vara var deriz, yoka yok deriz.
Eyvallah.
Almanmış, Fransızmış hiç umurumuzda olmaz. Ön kol dayama yok arkadaşlar araçta. Daha sonradan takılmış bu kolumun altında gördüğünüz bu dayama. Yani tamam uydurulmuş, bir şekilde ayarlanmış ama hoş da olmamış bence. Yani kullanmak için tamam ihtiyaç var, mecbur yapılmış. Ona diyecek bir şey yok. Ama insan gönlü böyle bir hani hoş bir kol dayama olsun istiyor. Kol dayama koymamışlar.
Yeri gelmişken söyleyeyim bunu.
Çok abes bence bu. Buyur.
Bu sport paket bir araç. Sport Elegance'larda kol dayama var. Orijinal koltuk ısıtması var.
Birkaç özellik daha var. Yani bir üst paketinde bu var ama dediğin gibi yani sport paket bir araç. Sport bir araçta bu boş değil.
Yani boş değil bu araba.
Bunun koyulmaması gerçekten üzücü. Böyle artık imkan var koyuyorsun ama orijinali olsa tabii daha hoş.
Ya abes yani bence, çünkü böyle bir araca nasıl kol dayama koymazsın yani. Şöyle hafif yavaşlıyorum farkındaysan. Buralarda bayırlar var arkadaşlar. Arka kameradan da zaten görüyorsunuz. Biraz zamandır bayır çıkıyoruz. Bu Bolu Dağı. Bu arada çekimi Düzce'de yapıyoruz. Onu da söylemiş olayım.
Bayır'daki hissiyatını da paylaşır mısın?
Meşhur Bolu Dağı bu. Şimdi şöyle bir olay var. Eğer bu arabada turbo olmasaydı bu bayırda bayılırdı.
Hı hı. Bayır.
Ama şu an turbo olduğu için bayılmıyor.
Evet.
Yani turbosuz olsaydı bu araba 1.4 de olsa motoru diyelim ki 95 beygir olacaktı. Hadi 105 beygir olsun.
Hı hı.
Yani 105 beygir olsa bile bu bayırda bayılacaktı. 5. vitese imkansız attıramazdı yani.
Mümkün değil.
Ama tabii 6'da bile gitti bir ara.
Fark ettiysen az önce 6'da bile gittim bir süreç. Evet.
Şimdi o sebeple 5'e kesinlikle arttıramazdı. Tabii işte dediğim gibi turbo olması o noktada hani bayır vesaire noktasında bana mısın demiyor. Bu arada manevrası da güzel, dönme olayı da.
Evet.
Ben döner mi falan diyordum. Biraz da böyle genişçe alayım dedim. Güzel de döndü.
Evet.
Aktarmak istediğin başka aklında olan bir şey var mı? Bayağı da neredeyse her şeyinden bahsettik. Ha, bu arada arka taraftaki hacimden de ufak bir değinmiştin. Hani çok rahat edemiyor yolcular diye.
Evet.
O noktada da sana katılıyorum. Yani arka tarafta çok öyle rahat edemezler. Ön tarafta da bazısının da hoşuna gitmeyebilir.
Evet.
Benim birader olsaydı mesela muhakkak söylerdi.
<laughs>
Buraların bu kapıya böyle kocaman olarak birleşmesini pek sevmez.
Evet.
Ama artı olarak söyleyeceğim özelliklerden birisi de yan aynaların hem elektrikli hem de katlanabilir olması.
Kesinlikle.
Buradan aşağı tarafa basılı tuttuğunuzda yan aynalarınızı katlayabiliyorsunuz. Tabii ki otomatik kararan dikiz aynamız mevcut. Bu da güzel bir özellik.
Hı hı.
Aynı zamanda
Ayrıca otomatik kararan ekranımız da var.
ekranınız da mevcut.
<laughs>
Bununla birlikte far sensörü de var araçta.
Evet.
Aynı zamanda tabii ki yağmur sensörü de var.
Yağmur sensörü var.
Bu noktada çok güzel dolu bir araç.
Hı hı.
Ama yine yeri geldi söyleyeceğim. Bu kadar özelliği koyup kol dayamayı koymamaları çok abes yani. Normal abes değil.
Hı hı.
Otomatik far sensörü lükstür. Hani yüksek donanımlı araçlarda olur.
Hı hı.
Üst donanımlarda birçok firmada. Mesela işte yağmur sensörü aynı şekilde. Katlanan aynalar aynı şekilde. Bunları koyuyorsun, kol dayama koymuyorsun. Bu bence bir abes yani. Bunu da özellikle üstüne basa basa söylemek istedim.
Evet.
Dediğim gibi herhangi eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani yok. Bu aracı biz aile olarak kullanıyoruz. 3-4 kişilik aileler için çok güzel bir araç.
Tam da kim alsın kim almasın diyecektim. Çok güzel girdin. Buyur.
Ha, tavsiye ediyorum 3-4 kişilik ailelere. Bagaj kapasitesi noktasında doldurup gidebilirsiniz. 4 kişi olduğunuz zaman arkada rahatlıkla yolculuk yapabilirsiniz. Onun dışında masrafsız bir araç. Dediğim gibi performansı yüksek bir araç. Yakıtı uygun bir araç. Yani bu aldığınız verime karşılık bu yakıt gayet güzel bir sonuç.
Onun dışında da söyleyecek pek de bir şey yok. Her şeyi söylediğimiz.
Peki bir şey daha sorayım madem bu arada. Piyasaya pek giresim yok. Piyasa bu ara girilir gibi değil de.
Evet.
Ama usulen söylemiş olmak için hem vergisini söyleyelim, yıllık motor taşıtlar vergisini, hem de piyasasına ufak bir nedir ne değildir, bu ara piyasası nerelerde geziyor ki ne kadar almışlardı mesela, onu da söylersen çok memnun olurum.
Şimdi bu araç açıkçası biraz bol kampanyalı geldi. Dayım öğretmen olduğu için. 90 bin 100 bin civarına alındı bu araç. Tabii bu en dolusu değil, bir boşu ama bu özellikleri yani izleyiciler de çok iyi bilirler. Bu işte gösterdiğimiz, saydığımız özelliklerde farklı bir markanın aracını almaya kalksak o zaman da yine 130-140'tan aşağıya bulamayacağımız özelliklere sahip bir araç bu. Gerek motoru gerek iç donanım noktasında. Fiyatları o şekilde. Tabii şu an piyasa aşırı derece yükseldi.
Şu an 140 falan var mı?
140'ı gördü kesinlikle.
Var. Yani piyasa normal değil.
Otomatikleri daha fazla.
Abes olan şu. Şimdi bir arabayı alıyorsun. Yanlış anlama. Ben her arabada söylüyorum. Kendi arabam için de söylüyorum.
Evet.
Bu araba için de söylüyorum. Bir arabayı alıyorsun sıfır. Biniyorsun. Araba eskiyor. Kilometre yapıyor. Ama abes olan şey parası artıyor arabanın.
Artıyor maalesef.
Yani normalde eskidiği için, yıllandığı için, kilometre yaptığı için parası düşmesi gerekirken tam tersine arabanın fiyatı artıyor abes olarak.
Evet.
Bu iyi bir şey değil. Yani iyi bir şey değilden kastım aslında mal sahibi sevinebilir buna. Bu ayrı bir mesele. Her birimiz 3-5 kuruşluk bir şeyler biniyoruz. Ama burada abes olan şey bence şu. Yani böyle olduğu zaman ne oluyor? Bugün sıfırını alamıyor kimse. İkinci elini almak zorunda kalıyor. İkinci elini alınca da bu sefer piyasa yüksek olduğu için herkes zarar ediyor.
Evet.
Satıyorsun, kar ettin gibi gözüküyor ama alacağın araba çok yükseldiği için daha çok zarar etmiş sayılıyorsun vesaire gibi durumlar ortaya çıkıyor diyeyim.
Evet maalesef.
Bununla birlikte toparlayayım. Ben sana tekraren teşekkür ediyorum. Hem böyle benimle beraber bu teste katıldığın için, hoş sohbet muhabbette bulunduğun için böyle ara ara inşallah devam edelim ve vakit vakit çekelim.
Rica ederim. İnşallah.
Hem kullanıcı hissiyatlarını aktarmak noktasında güzel oluyor.
Evet.
Gerçek doğal bilgileri veriyoruz.
Tabii.
Hem de sohbete muhabbete vesile oluyor. Biz sohbet muhabbet severiz. Bu şekilde sözlerimi sonlandırıyorum. Eklemek istediğin bir şey varsa buyurabilirsin.
Ben de ülkemizden bu hastalığın bir an önce kalkmasını temenni ediyorum. Bununla birlikte daha sık görüşerek hem izleyicilere dediğin gibi gerçek hissiyatları aktarmayı, seninle testlere katılmayı istiyorum. Bize tekrar bu test imkanını bahşettiğin için de yine teşekkür ediyorum.
<laughs> Ya estağfurullah. Biz şeref duyuyoruz.
İzleyicilere de selamlarımızı iletiyoruz buradan.
Biz memnun oluyoruz açıkçası. Yani buradaki olay, şimdi biz araba çekiyoruz. İşte 200 civarında aracı çektik, hala çekiyoruz.
Biz tek başımıza çekmektense böyle muhabbetle çekmenin taraftarıyız.
Evet.
Sözlerimi bu şekilde sonlandırıyorum. Bu videoluk da bu kadar. Merak ettiğiniz, atladığımız, eksik kalan bir şey varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.